Kıracağım.
Ya, ya hayır, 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 vurmayın.
Kır.
Ben bunu ödünç aldım. Hayır, vurmayın benim.
Hay Allah, nasıl yaptım bu hatayı?
Bülent nerede?
Ne bileyim nerede Bülent? Ailecek Osmanlı'dan gelmiş soyumuz rezil oluyordu kız kardeşim böyle şaka şaka. Ben...
Acaba gözüm abla gelip aldı mı Bülent'i acaba ya?
Ne diyorsun kulağımın dibinde gözüm ablam gözüm abla? Nasıl yaptım ben bu hatayı? Böyle çektim. Annem bak hala dans ediyor annem.
Gözüm abla.
Ruhsarcığım, ay Ruhsarcığım, Bülent'i acilen buraya getirmen gerekiyor canım.
Aa, Bülent burada değil mi yani?
Ay yo, sen onu öbür tarafa götürmüştün ya.
Nedir bu benim başıma gelen ya?
Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Fenerbahçe bile sizden daha derli toplu ya. Yeniden alıyoruz. Üç, iki, bir. Kayıt. Aha güzel. Bak. Oo, güzel güzel güzel, daha iyi daha iyi. Bak böyle çok güzel oldu. Hadi göreyim sizi. Hadi. Üç, iki, bir. <laughs> Arkadaşlar tebrikler. Harikaydınız. Tebrik ederim. Ah, çok güzeldi. Çok güzeldi.
Oh, buradaymışsın. Çabuk öbür tarafa dönmen gerekiyor.
Hadi ya. Bana beş dakika izin verebilir misin?
Peki ama çabuk ol.
Tamam.
İnşallah hayırlısı olur sizin için.
İnşallah.
Size de, kanka şunu bir dakika tutar mısın?
Seninle bir şey konuşabilir miyim?
Tabii.
Çocuklar. Amcaoğlu. Çocuklar hepinize teşekkürler. Rica ederim. Sağ olun.
Funda sevgilim, biliyorum bana inanmayacaksın ama sana bazı şeyleri itiraf etmek zorundayım.
Yoksa, yoksa evli misin?
Hayır hayır, evli değilim asla.
Bak, ne olursan ol seni yine seveceğim. Hiçbir şey sana olan sevgimi yok edemez Bülent.
Peki o zaman. Funda, ben aslında bir ölüyüm.
Ne? Nasıl yani?
Basbayağı işte. Sevgilim, ben aslında göründüğüm kadar canlı değilim. Ben bir ölüyüm ve sadece geçici olarak bu dünyada bir misafirim.
Hayır. Böyle bir şeye inanmamı bekleyemezsin benden.
O zaman bunu sana kanıtlamak zorundayım.
Bu senin ölü olduğunu göstermez ki. Basit bir illüzyon bu. David Copperfield bile yapıyor.
O zaman bunu da sana göstermeye mecburum sevgilim.
Hayır. Olamaz. Aman Tanrım.
Canım, canım. Şişt. Seninle yaşadığım şu küçücük zaman bütün hayatımdan daha değerliydi.
Canım, canımsın benim.
Biz geldik gözüm abla.
Ee, az bir zaman da olsa ikinci hayatım için sizlere teşekkür ederim.
Ama rica ederim. Evet Bülent Bey, cennete gidiyorsunuz. Ah, ama bir dakika, bir dakika. Bülent Kaya Zeminoğlu. Ay daha sizin ömrünüz var. Ölmemeniz gerekiyor.
Bekle sevgilim. Birazdan yanına geleceğim. Ve sana kavuşacağım.
Peki ben şimdi daha uzun bir süre yaşayacak mıyım?
Evet, yaşayacaksın. Ama niye seviniyorsun ki? Ne güzel cennete gidecektin.
Hayır ben... Ben Funda'nın yanında olmak istiyorum. Eğer orada Funda'yı bulamayacaksam cennet benim için cennet değil.
Ah ah! İşte aşk böyle bir şeydir be gözüm abla.
Ah ah! Ben de şu Saadettin'imin ölmesini öyle bir istiyorum ki Ruhsar'cığım. Aslında insan sevdiğinin ölmesini hiç ister mi? İstemez. Ama ben istiyorum işte.
Canım.
Ee, ben artık izninizle gidebilir miyim acaba?
Ah tabii gidebilirsiniz. Zaten sizin burada durmanız sakıncalı. Hemen gidin.
Ruhsar, senden bir şey rica etsem Funda'nın şu anda bulunduğu yere beni gönderebilir misin acaba?
Tabii, bunu yapabilirim. Ay ne kadar güzel gözüm abla. Bir insan daha sevdiğine kavuştu.
Ah ah, ben hariç.
Funda. Funda canım neredesin? Funda? Bu gaz kokusu. Funda? Funda? Funda iyi misin? Canım. Tamam geldim. Funda. Funda canım. Bir dakika güzelim. Geliyorum. Funda, iyi misin? Canım. Bak geldim işte.
İşte ben de artık senin yanına geldim sevgilim.
<laughs> Hayır canım, hayır. Tanrı'ya şükürler olsun ki ölmedin. Ben geri döndüm.
Geri mi döndün?
Evet. Artık hiç ayrılmayacağız. Hep birlikte olacağız canım.
Aşkım benim.
Canım.
Güzel olabilir. Evet. Sizlere güvenmekle hata etmemişim.
Sağ olun Önder Bey, çok uğraştık ama sonunda başardık.
Tebrik ederim. Tebrikler arkadaşlar.
Arkadaşlarla birlikte tabii ki. Sağ olun.
Hoş geldiniz Funda Hanım, merhaba. Klibiniz bayağı güzel olmuş.
Evet biliyorum. Bu klip sayesinde hayatım çok değişti. En başta da medeni halim değişiyor.
Mazhar'ın akrabası.
Çünkü biz Bülent'le evlenmeye karar verdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.